كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Köpek yetiştirmek kendi evladını yetiştirmekten daha cazip gelecek. Şu hadis var ya, öyle bir yaşanıyor ki şu köpek besleme meselesi. Niye? Çünkü çocuklar artık, ya çünkü bu da kıyamet alameti. Çocuklar anne babaya asi olacak. Şu anda el kadar çocuk anasını babasını parmağında oynatıyor. Yalan mı kardeşim? Hepinizin yeğeni, kardeşi, çoluğu çocuğu var. Yalan mı? Parmaklarında oynatıyorlar bizleri. Aman ağlamasın diye. Ya mübarek adam tapuyu çocuğun üstüne yapacak. İş oraya gelmiş. Niye? Çocuklar artık zıvanadan çıkmış. Çocuklarla baş edilmiyor. Hepsinden de telefon. Ne yaptıkları, ne ettikleri belli. El kadar çocuk Instagram hesabı açmış. Bilmem ne Twitch mi diyorlar. Snap, at, snap attık diyor. Snap ne yapıyorsun? Nereye atıyorsun diyor. Bilmiyorum. Snap atıyormuş. Nasıl yapıyor? Ben de bilmiyorum. Hiç Snapchat'le işim yok. Snap atıyor diyor. Ya snap atmak ne demek diyorum. Ben bilmiyorum. Ya sonuçta ben sosyal medyada aktif olan biriyim. Ama ben snap atmayı bilmiyorum. Ama şu kadar çocuk snap atıyor. Anladın mı? İşte köpek beslemek caiz gelecek. Daha cazip olacak. Ya ben bunu bir kere anlattım, bir daha anlatayım. Et tekrar ahsen velev kâne yüz seksen. Ben Bakırköy İmam Hatip mezunuyum. Bakırköy'ün parklarında, bahçelerinde hanımlar ellerinde köpeklerle geziyorlar. Köpeklerle, hepsinde köpek var. Hepsinde ağzını yalıyor, dilini yalıyor, öpüşüyorlar. Ya Allah'ım, dilini köpeğin kulağına sokuyor. Aman diyor aşkım bilmem neyi. Salak salak isimler. Aptal aptal isimler koyuyorlar. Köpeklerle ilişkiye girenler de var da. Ben oralara çok girmek istemiyorum ama anladın sen mevzuyu yani. Anladın mı? Daha cazip geliyor. Köpek daha üstün geliyor. Bunlar önemli mesele. Allah rızası için ikaz ediyoruz. Bak çoluk çocuk iyice yoldan çıkınca ne oldu? Bunlarda ne dedi? Köpek daha hayırlı. Evde köpek beslemek asla ve asla caiz değil. Ancak bahçende güvenlik amacıyla, bunu daha önce konuştuk. Köpekler bozuk hayvanlar değil. Sürünün başına koyarsın. Fabrikaya güvenlik olarak alırsın. Ne bileyim bir şey yaparsın yani. Evinin bahçesine, tarlana koyarsın. Fındık bahçene koyarsın. Domuzları kovalar. Yalan mı kardeşim? Allah Allah. Şimdi köpeklerle alakalı şöyle bir şey de var. Çoğu kardeş bunu soruyor. Mesela diyor ki ezan okununca diyor köpekler niye havlar? Çoğu bunu soruyor. Şimdi şöyle bir şey var. Bakın. Horozlar Melek gördüğü zaman öter. Bir hadis-i şerif var. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki bak burayı iyi dinleyin. Horozlar ötmeye başladığı zaman Allah Celle Celaluhu'dan dua edin. Bir şeyler isteyin. Niye? Çünkü horozlar melekleri gördüğü zaman öterler. Test ettim. Test etmem yani haşa ve hani hadisi tasdiklemek için değil. Hani dedim bir deneyeyim bakayım. Yakin ediyoruz elhamdülillah. Yakin etmesem yapmam. Köyde bir kere dedim şu bizim kümese doğru bir gideyim bakayım dedim ne yapacağız? Bir hadis-i şerif daha okuyacağım. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki bir kimse salavat okuduğu zaman Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed derse Allah Celle Celal o salavat onun ağzından çıktıktan sonra onun ağzından bir melek yaratır. Bak melek ağızdan çıkıyor. Salavatı çektikten hemen sonra o melek gökyüzüne yükselir. Ve o melek o kişi için kıyamete kadar istiğfar eder. Bu hadisi anladık mı? Horozlar melek görünce ötüyor. Bunu anladık mı? Dedim ki bu iki hadisi birleştirelim bakalım. Bir cem edelim. Kümesin karşısına dikildim. Horozla göz göze kesişiyoruz. Böyle manita keser gibi kesiyorum horozu. Dedim bir salavat getireyim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed dedim. Horoz öttü. Anladın mı? Bak iki hadis. Görüyor musun? Hadisin sahiliği al sana delil yani. Kaynak ben. <laughs> Tabii tövbe estağfurullah. Kaynak ben değilim de anlayın yani. He. Bozuk, bozuk kafayla gidersen horoz ötmez. Kusura bakma. Anladın mı? Horozu öttüremezsin yani. Heh. Horoz öttüğü zaman melek gördüğü için öter. Dua edin. Mesela eşekler ne yapar? Şeytan gördüğü zaman anırır. Evet. Eşekler de şeytan gördüğü zaman anırır. Bir eşek anırmaya başladığı zaman ne yapacaksın? Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Gelelim meselemize. Ezan okunurken şeytan, hadiste geçer bu, yellene yellene kaçar. Yellene yellene. Kaçar. Ezan sesinin duyamayacağı yere kadar kaçar. Hadis-i şerifte geçer. Sahihtir bu. Köpekler de şeytanın o kaçışını görür. Bir de köpekler normalde havlamaz. Böyle hani kabararak havlar. Görüyorsunuz bunu. Ulur, havlar böyle biraz daha böyle sanki saldıracakmış gibi olur değil mi? Köylerde özellikle. Ya bizim köyde tilkiler, çakallar bile uluyor. Bizim köyün çakalları da takvalı yani, öyle değil mi? Siz ne zannediyorsunuz bizim köyü? Her neyse. İşte köpekler ne yapıyor? Şeytanı görünce başlıyorlar ulumaya, havlamaya. Köpek boş hayvan değil. Lakin evde asla ve asla beslenmez. Bunu unutmayın. Beslenmez arkadaş.
Yok süs köpeğiymiş, yok bilmem neymiş. Yok arkadaşım. Bahçede güvenlik amacıyla tutacaksan eyvallah. Köyünde bilmem nerede güvenlik amacıyla tedbir amaçlı tutacaksan eyvallah. Onun haricinde yok efendim bilmem ne Arjantin dogoymuş da pit bulmuş da Snoop Dogg'muş. Yok o rapçi miydi lan o? <laughs> Her neyse işte Pitbull, fifty Cent, Centello öyle bir şeyler işte. Ha, köpeklerin adını da bak şunu uyarın. Çoğu imanı zayıf diyorum ben ona. Çoğu imanı zayıf kişi köpeğin adına Arap koyuyor. Ben de diyorum ki kardeşim, bir Arap ülkesine gittin. Yolda bir tane köpek gidiyor. O Araplar Türk, Türk, Türk diye bağırsa ne dersin? Ne diyorsun lan sen dersin değil mi? Sen nasıl konuşuyorsun lan köpeğe? E peki sen niye köpeğe Arap, Arap, Arap diyorsun? Hadi bakalım. Senin peygamberin Arap değil mi? He? Sahabilerin yüzde doksanı Arap değil mi? Empati yap biraz, empati. Köpeklere bu isim konusunda koy kardeşim. Putin koy, Obama koy, Trump koy, Merkel koy. Başka? Biden koy. Koy yani, her taraftan koyabilirsin yani. Nereden koyarsan koy. Ha bidon da var. Onu da sana...
Hocam gavurlar da Hindiye Türk diyorlar biliyorsun.
Ha işte Hindi de Türk ama onu niye diyorlar? Hindi sinirlen zaman kabaran bir hayvan, sonra sönen bir hayvan. Kafirler Türkleri Hindi'ye benzettiği için, evet, Avrupa'da mesela Turkey derler. Turkey Hindi demek. Türkler böyle hani savaşta falan kabarır ya böyle hani güç, tabii güç anlamında söylüyorlar. Ama sonra ne var? Bizim gazımızı bir alıyorlar. Televizyonlar, dansözler değil mi? Tabii şu anda Türkiye'de bakıyorsun kafirlerden çok yapılan ameller ilk önce Türkiye'de yapılır. Evet. O yüzden bu mesele var. Ne dedik? Köpek yetiştirmek kendi evladını yetiştirmekten daha cazip gelecek. Evlatları yoldan çıkacak, evlatları bozuk. Adam bugün diyor ki seni, ya kadın da diyor, adam adam diyor ki seni diyor evlatlarını reddedeceğim diyor ya. Kadın ne diyor? Seni doğuracağım diyor, taş doğursaydım. Bunu çok duyuyoruz, çok. Allah belanı versin, sen nasıl çocuksun, seni doğurduğum güne lanet olsun. Aman ya Rabbi. Aman Allah'ım. Bu sefer ne yapıyor? Alıyor köpeği, kucağına gezdiriyor, omzunda taşıyor. Her şeyim, aşkım, bebeğim, canım. Köpeğe doğum günü yapan adam var ya. Gördüm kardeşim, adam WhatsApp durumuna koymuş. WhatsApp durumunda bildiğin duvara süsler yapmış. İşte adı neyse, köpeğin adı unuttum. Mumlar, pasta. Köpek ne yapacak? Mum mu üfleyecek? <laughs> Allah Allah. Adam köpeğe doğum günü yapmış. Getirmiş. WhatsApp durumuna da koymuş. Görüyor musun mevzuyu? Ah ah. Evet. Bir hadis daha okuyalım inşallah. Ondan sonra bitirelim. Fazla vaktinizi almayacağız. Çünkü birazdan inşallah çok bereketli bir iş yapacağız.